Oh, gadget!
Hmm, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta hile yaptınız ama sildikten sonra log hatası veriyorsa onu düzelteceğim. Kısaca log hatası çözümünü göstereceğiz. İlk önce ben bir P C bir yenileyim arkadaşlar, bekleyiniz bir dakika. Kesin olacak yani, olmazsa mesaj atın yani, ikincisini de yaparım. Bir ilk önce bilgisayar, genel disk, C, burada Win. Şunları silin. Hile açmanızı engelliyor ama bunların da alakası var yani, silin. Evet deyin. Hadi. Silecek mi? Hadi ne o? Tamam hadi bunu mesela sildik ya. Çıkalım buradan. Joe Game, hadi Wolf. Sonra inin, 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 ha. Dur. Şu server D L L'yi sileceksiniz. Hani server'ın I P'sini alıyor size. Sonra I M G girin. Onu silmesiniz olmaz bu arada yani, ben öyle yaptım yani, öyle oldu. Burada sizden ee, ismini unuttum da Perfect Perfect yok la, yanlış yaptım, bir dakika. Üf, neydi abi bu ne? Arkadaşlar bir şey açıldı bana. Bu ne kardeşim ya? Boş ver. Tamam, tamam. Kardeşim tamam ya. İyi yapalım da işte. Burada iki tane dosya olacak. X bir şeyler. Unuttum arkadaşlar ya. Üf, neydi? Benim aklıma gelir o. Benim aklıma gelir o. Arkadaşlar aklıma gelince videoyu başlat. Geldim arkadaşlar. Buradan bakın. Object, object, object yazın. Dakika yine bakayım. Şuradan da object. Hı. Burada C S H gördüğünüz C S H yazın zaten çıkar bak. Benim bu ikisi de yok. Onları silin size varsa. Ondan sonra sildikten sonra buradan yine çıkıyoruz. Masaüstü. Burada bilgisayar. C E N N N N N N N N N N. Nerede bu? Buna şey bulacaktık. Şimdi söyleyeyim mi? Demek tabii de sizle birlikte arayacağım. Şimdi bir dakika ya.
Ha, Perfect, perfect yani. Böyle dersi devam. Boş verin yani, hiçbir işe yaramaz. Burada bakın yine Agroboost vardı burada. Agroboost bakın. Agroboost. Girin. Bunlar ki belki bir şeylerdir hani. Anlayın. Neyse. Buna girdikten sonra en iyisi şöyle bir. Sonra C T R L F. Sonra buraya aranana Wolf T A yazın. Enter deyin. Çıktı mı? Kim bin. Tamam. Wolf Team Hack yazar. Hacks yazın. Evet. Return hack varsa sizde benim gibi. Şu return hack'i silin. Şuna bakın, sil var ya ona. Basın. Tamam. Hile de yazın. Hile. Hile. Hile bulamıyorum. Bir de hex yazın. Şöyle göstereyim yazıp. Şöyle hex. Hex nerede? Heh. R on beş hex bakın. Yine pek bir fark yok hex'le yani. Hex'le hack'in. Şunu da silin. C T R ya da ne sil ekle. Okey. Yaptıktan sonra şunu da kapayın. Bunu da kapayın. Kaydet deyin, yoksa olmaz. Tamam. O da olmalı. Gelin değil usta. Bu traface bir nokta F X'i silin. Olmaz diyorum. Ben ne oluyor? O yüzden olmaz sonra silin. Sonra yine yapacağınız. Çık çık çık. Nerede nerede nerede? Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Şey bulacağız burada. Security. Security. Logos. S C S C Jump O D D var. Burası sil. Silin, silelim bir. Tamam. Sonra gel buraya. Ve çalıştır yazın. Çalıştır. Basın. Regedit deyin. Evet. Şunları bir kapayalım. İlk başta ben size anlatayım. Çık şimdi. Şimdi ha. Çık lan yukarıya. Hı. Şu an arkadaşlar çok karıştı burada. Hı. Şimdi ilk geldiğinizi böyledir. Hack local makine. Böyle System. Sistem yani. System'e basın. Control set bir. Servis. En altı. Mesela X Hunter olacak ama bende var. X Hunter, X Hunter'ı sileceğiz. Sil. Evet. X'i de silin şunu. Sil. Evet. Evet. Hatta tamamını silemiyorsun. <coughs> <coughs> Pardon. X ile başlayan ne varsa onu da silin. Sonra onu yine çıkalım. Sonra servis bir git. Sen de git. Sonra kontrol S, yine servis. Ne bakın X Enter olmaz mı ama bunda çoğu zaman. Evet, bende yok. X Lamper bunda da var. Belki bunu da sildir arkadaşlar. Bunu da bakalım. Ee, bunu da silmiyor, tamam. Software'de he, bu şeymiş, tamam. Kapayın bunu. Sonra gelin buradaki her şeyi silin. Sildikten sonra bilgisayarınızı hangi bir şey varsa hemen yani tarayın. Şöyle bir tarayalım, sonra kesin olur. Hangi varsa yani bir şeyi. Bence her bilgisayarda olur bu. Hangisi varsa bir tarayın. Kesin olur yani taradıktan sonra. Olmazsa bilgisayarınızda hata vardır. Ya da yorum atın, ben size söylerim. Bu arada Windows onda bazen olmayabiliyor. Windows onda bakın. Benimki Windows yedi. Orada sorun yok. Hadi be. Hadi be kardeşim. Ah. Bu kadar aslında videomuz ama bunu sonlandırmak istemiyorum. Burayı da göstereceğim. Zaten anlarsınız aslında, neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben çok az olur diye düşündüm. Halbuki yani çok uzun sürdü. Neyse, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Vaktim oynamayı unutmayınız.